Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan ve bu videoda sizlere Orianna kardeşimize neler olmuş neler bitmiş bir onları göstereceğim ve ondan sonrasında lan hadi ha geçmedi bir türlü ya. Orianna kardeşimizde W'su ve E'si utility olaraktan yani destek yönleri bufflanmış. Destek yönleri güçlendirilmiş bir şampiyondan bahsediyoruz burada. Bundan dolayıdır ki Orianna'yı destek rolünde sizlere sunacağım. Destek rolünde oynayacağız. Arkadaşlar Orianna'da W yeteneğinin verdiği hareket hızı oranı artmış ve E yeteneğimizin kalkan miktarı da kalkan oranı da yine aynı şekilde artmış bulunuyor. Bundan dolayı biz de hani düşündük ki Orianna acaba support'ta güzel olabilir mi? Çünkü zaten Orianna support bir ara bayağı oynanan, denenen, sevilen de bir şeydi. Sebeplerini de anlatacağım sizlere ve güzel de bir oyun olur umarım. Bu arada videoya 2531 beğeni atarsanız memeler tir tir, haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Yanımda da Bugra Litoşko var. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber, nasıl gidiyor?
Ki herkes Lux'a bakıyor ama Lux yok bugün.
<laughs> Evet, bugün bu <laughs> ADC'de de bari Lux oynamasın dedik. Burak senin sesin biraz bayağı da yüksek aslında ama. Ses ver bakayım.
Merhaba merhaba.
Tamam, şu an daha iyi. Mikrofona birazcık yüksek. %200 yaptım senin sesini, max yaptım ama birazcık az geliyor ondan dedim.
O zaman açarım ben de.
Ha, şu, minyonları al da ondan sonra başka bir ara yap. Minyon kaçırma şimdi. Bir totem bırakıyorum Leona'ya. Orianna neden destekte oynanıyor arkadaşlar? Onu hızlıca anlatayım size. Düz vuruşlarımız yetenek gücümüzle oranlı bir şekilde ekstra hasar çıkartıyor. Bu bir. 2. Kalkanımız bu tarz takaslarda neredeyse hiç hasar yemedim gördüğünüz gibi. Hiç hasar yemeden geri çıkmamızı sağlıyor. Ve şu an inanılmaz başarılı bir takas gerçekleştirdim. Bura totem. Şuraya. Leona'yı dövmemiz yok mu? Çok iyi. Çok iyi. Sıkıntı yok.
Sorun yok.
Devam. Devam edelim. Devam edelim.
Tamam sendeyim.
Buna buna buna.
Sorun yok.
Lan lan lan. Bariyerin.
Ah, sorun yoktu aslında ya.
Bura. Ya niye bariyer basmadın?
Heal'e güvendim. Birinde heal vardı çünkü.
Ya önce bir kendininkini basacaksın ki sonra ben basacağım ya.
İnanılmaz. Bunlar nasıl bahaneler ya?
O ne? Aa, minyonu ölüyordu adam. Şifasını basmak zorunda kaldı. Jarvan bence beni bir kere daha deneyecek. Burada şu minyonlar boşa ölmesin. Bak. Şifam var bak, oynayacağım. Burada mı lan? Aha burada.
Sorun yok. Lan.
Heal'ın var mı?
Yok, bastım. Bastım, çık çık bastım. Ölürsün oraya, ölürsün, çık.
Ölmem ben. Ölür mü?
Evet. Yenilmezi var adamın. Bak. Beşinciyi yeme, dikkatli ol. Lan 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 lan.
Aa, öldü ama ben de öldüm.
Sen niye bu kadar ölüyorsun ya Buğra? Ne oluyor sana ya? Bu beni kesmeyi deneyecek bence.
Tamam ya, sorunu çözdüm.
Neymiş sorun?
Mor olmasıymış skinin. Şimdi sarıyım.
Allah Allah. <laughs> Gerçekten unbelievable yani.
Şimdi win alacağız bak, göreceksin.
Ben geri döneceğim bir. Ölme burada bak, dikkatli ol. İlk ne kasabilirim? Şimdi rakibi görüyoruz. Sıkıntılı. Bekle, ölme bak, tamam mı? Şu yürüme hızı çok mantıklı.
Ya tamam, bir kere söylemen <laughs> yeterli.
Ne bileyim Buğra. Güven vermiyorsun bana şu an. Gerçekten bana hissettirdiğin güven miktarı 100 üzerinden puanlamam gerekirse -9. Haberin olsun.
Ya bu nasıl takım arkadaşı ya?
Ve -9 çok küçük bir miktar.
Flame atıyor.
Onu da bil yani. İlk fulleyeceğim skill'im burada sanırım utility açısından Q daha mantıklı olacak. Oradan oraya, oradan oraya hop hop hop. Hem dürtüklemeceler hem de yürüme hızını istediğim yere, istediğim zaman geri götürebilmem için. Sanırım Q fullleyeceğim. Evet Q ya. Arabayı niye vurmuyorsun? Hah. İtemlerine bakacağız. Leona'da zırh var. Ben bir şu üçlüye bir totem atayım. Bekle. Jarvan burayı seviyor çünkü. Güzel. Dövdüm de biraz.
Sorun yok.
Çık direkt. Sadece çık. Sen bu kadar niye hasar yiyorsun ya?
Exhaust attı, bir şey yapamazdım orada.
Çok fazla vuruyor. Yok. Hangisi vuruyor? Kai'Sa vuruyor tabii ki de. <sighs> Yemleyelim biraz. Şöyle oynayalım. Galio gelecek gibi. Oğlum pembemiz var oradan. Niye geri çıktı bunlar? Vallahi ilginç. Galio'nun missing olduğunu başka bir yerden gördüler muhtemelen. Güzel vurdum. Güzel. Totemin var mı?
Şuraya vardın var mı?
Yok bende.
Ben de. <laughs>
Şöyle bir bakayım. Pembe atmamışlar. Ultilerimiz açılsın, biz şov yapacağız ya. Kai'Sa gerçi çok kolay dodge'layacak bizi ama.
Bence bunlar ormancı bekliyor. Niye bu kadar zırlak oynuyorlar anlamadım gerçekten. Baksana, tokat şov. Aynen Jarvan.
Jarvan yukarıda.
Bak bak, oyna buna, oyna buna.
Evet.
Bu kadar. Şifam var. Seni koşturacağım.
Tamam.
Lan adam öldü.
Yalnız buraya yardım lazım. Al onu sen.
Lan manası yok ki bunun.
Hah, süpersin.
O da öldü. Oo, kaç kilo aldık lan burada? Sylas hariç herkesi öldürdük.
Evet.
Gayet iyi. Gayet güzel. Bir böyle çok karman çorman oldu. Bir şifayla birini kurtarabilirdim orada muhtemelen ama o kadar çok Kai'Sa'ya odaklanmıştım ki gözüm döndü yani. Bir tane plate, sonra direkt kaçalım. Pantheon Ejder başladı. Sen base at, ben şuna bir yardım edeyim geleyim.
Evet.
Adam tek almasın. İyi dönüyoruz Bura, ne diyorsun?
Güzeliz. Ben taşıyorum.
Sen evet bayağı gerçekten çık bro, çık artık. Bak sana olanak da sağladım, zorluyorsun şansını gereksiz miktarda. Boş yere. Hop, flash koydum bir tane. Galiba Kai'Sa'ya yiyeceğim.
Geliyorum. Kurtaracağım.
Lan. Hop. Aman. Ultisi yok Jarvan'ın, haberin olsun. Syndra'nın var. Kai'Sa zaten level 5. Bende bir Q daha var. Oynarsın. Oynar mısın? Yok, oynamazsın. Syndra'da R var. R var. Dur dur. Hiç oynama. 2000 param var. 2 milyar. Çok fazla para harcayacağım. Çok fazla. Kızgın buhurdanlık çok mantıklı aslında var ya. Çok mantıklı. Kalkan gücümü de yükseltecek. Evet arkadaşlar. Burada buhurdanlıkla aslında aklımdaki ikiz gölgeydi ama buhurdanlık seçeneği orada bir gördüm inceden. Şov yani. Önden düşünmedim bile. Kaç yapıyor? Saldırı hızımı gerçi artık kendime vermiyor değil mi bu? Aynen, sadece takım arkadaşıma. Sana bol bol kalkan basacağım. Bura. Sana basacağım yani hazırsan.
Süper.
If you are ready.
Teşekkür ederim.
Gel bakayım bir yanaş, sana bir basayım kaç veriyor saldırı hızı. Uuu, 88'den 100 yapıyor. Çok iyi. Ultin var mı? Var. Nice.
Var.
Bunlar yine pısırık. Aa, Jarvan'a bak. Oynar mıyız Jarvan'ı? Burada duralım.
Olabilir ama bekler yani.
Gelmeyecek ki o buraya.
Bak.
Ne yapıyor bu? Ulti atayım mı ona? Atıyorum. Hazır mısın?
Atıyor musun?
Yok yok atmıyorum, tamam. Ama atacağım.
Niye heyecanlandırıyorsun?
Jarvan gelebilir. Dur atmıyorum.
Jarvan evet.
Arka üçlüyü totemleyeceğim. Geldi.
Geldi.
Hiç sorun yok. Ve alamet şov. Hadi bakalım, geçmiyorsun C4. C4 bir saattir pembe totem kesiyor sadece. Adam 105. Dur dur dur. Geri dur. 105. pembesini kesiyor. Şş, gelsene. Gel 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 gel. Gel gel gel. Buraya gel. Combo yapacağız, tamam. Tereddüt etme. At.
Hayır.
No hesitate Buğra. No hesitation. Asla. Buğra no hesitate. Buğa, işte bu be. Çok güzel bombo jumbo. Yani çok bombo jumbo olmadı. Olayı ben yaptım ama yine de güzeldi. Sen de bir şeyler başardın Buğra bence.
Teşekkür ederim ya.
Ne demek, rica ederim.
Bak bak sen minyonları nasıl alıyor?
<laughs> O çok refleks ya. Galio vurunca Q atasım geldi. Ya hadi al şunu artık. Aldın mı? <laughs> Aldın mı onu?
Ya sen niye vuruyorsun kardeşim?
<laughs> Alamadın mı o minyonu? <laughs> Dur hadi.
İnanılmaz.
Tamam, saldırısı bastım, hadi ağlama. Bu arada arkadaşlar ründen de eğri girdim ki kalkan verdiğimde kalkan vereyim ekstra. Falan filan, acayip şov yani. Gerçek bir şov. Çok eğlendim ya. Çok güzel. Ayakkabımı bekleme süresinde azalma alacağım. Bir de yücelik aldım rünlerden. Level 10'da %10 bekleme süresinde azalma da buradan gelecek. Bir %10 da şundan geliyor. Gerçi belki bir saniye. Evet, bu takıma karşı Merkür tercih edilebilir ya. Vazgeçtim, tercih etmeyeceğim Merkür. Bu kadar hızlı karar değiştirmemeliyim bence. Hayatıma dair belli <laughs>
<laughs>
%25 şu anda üstümde bekleme süresi. Yücelikle 35 olacak. Çok iyi. Destek itemiyle 800 altın kasmışım. Destek iteminin parası kaç ki lan? Lan 400 liraya aldığım şey 800 lira artı toteme dönüştü şu an. Kar şov yani. Temizle sen. Syndra bota geliyor. Bura.
Keseriz, sıkıyorsa gelsin.
Gelmedi. Tamam.
Ulti geldi.
Bende de var.
Ne kadar geri oynuyorlar. Syndra ile Jarvan gelecek. Seri kes, geri döneceğiz. Sylas yukarı çıktı. Ama Sylas zaten yukarıda oynuyor. Böyle bir şey var.
<laughs> Sen Sherlock falan mısın ya?
<laughs> Gel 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 gel.
Ne bu ezberlemeler? Yemez ki. Ah, ah. Hadi.
Yeah boy. <laughs> Yemez ki diyor bir de ya. Ya sen acaba suikast üstadı Togiletto'nun dediklerine karşı mı geliyorsun yani? Bu mu? Bu mu? Seri al first.
Ne dedi?
First first seri al. Oh, easy money ya. Oh! Orayı temizle. Mid'e gidelim gel. Lan lan lan. Gözümü kaşıyordum.
Buradayım.
Jarvan oluyor mu?
Sendeyim.
Hiç oluyor mu kardeşim?
Ay ayrıldık.
EQ de Syndra da geliyor. Aha.
Destek kuvvetleri geldi. Süper.
Ne oluyor lan? Bas. Bas gaza bas. Hem yürüme hızı hem saldırı hızı verdim sana. Lulu gibiyim lan şu anda. Orianna iştir yeni Lulu. Heal'ladım. Onuna uğradığını.
İki flash yedim ya. Pis sapıklar.
Pantheon alamet açtı. Oh, kızgın güllerin üstüne düşmüş Pantheon'um ben. Amon orayı zorlamaması lazım daha ya. Vallahi tamamen kendi kaşındı. Kendi kaşındı, kendi kaşındı. Yapacak hiçbir şey yok. Skill'lere manam da yoktu zaten. Şimdi burada 35 bir %10 bekleme süresinde azalma daha alabilirim. Veya Morello gibi muazzamlar muazzamı bir hasar eşyası çıkabilirim. Hem bana can katar. Karşıya da pislik atar. Aynen. Bura ay aldılar. Bizim jungle'ımız hangisi? Pantheon. Tamam. Bura.
Efendim.
Oraya geliyorum. Sylas kasık.
Gel.
Ona dikkat edeceğiz. Totemlemişler. Bura.
İyi misin?
İyiyim.
Geliyorum. Gömre'yi istiyorsan.
Yok. Şimdi olmaz.
İyi miyim? İyiyim.
Tamam. Sorunumuz yok. Burayı görüyor. Ulti atabilirim. Atayım mı? Aha. Attım.
Ölme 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 ölme.
Güzel. Lan lan lan, kafa atma, kafa atma. R'yi koysa Q'yu öldün ha. Biliyorsun değil mi?
Support'uma güveniyorum ben ya.
Support'un attı zaten her şeyi senin için. Daha ne yapsın support'un sana?
İstiyorsa atmasın yani.
Lan at. Ver lan şunu.
Ne yapıyorsun lan support?
<laughs> Sinirlendirdin beni.
<laughs>
Sinirlendirdin beni hem de çok. Ananın.
Bak senin için koruma ateşi açtım ya.
Adamlar ne gıcık oynuyor ya. Pısmış arkaya Leon'a. Duralım mı? Ne dersin?
Ya reisi gelmiştir.
Şş, bas.
Aha. <laughs>
<laughs> Adam kaç kere daha yiyecek acaba bunu ya? <laughs> Çok eğlendim. Tam bir suikast üstadı Togi oldum. Onu alamayacaktın, o yüzden ben <laughs> aldım burayı. Ya Bak ne olacak? Şunu bitirsem ne olacak yani? Çok mu kötü bir şey olur? Hı? Bak ne güzel moralim oldu.
Ya ben bunu bitiremeseydim?
Ha? Neyi bitiremeseydin?
Şu bombardımanı. Yani.
Ama ben baktım senin inventerine. Lan şuna bak, bir de üstüne uzun kılıç almış şerefsiz.
<laughs>
İnanılmaz yani gerçekten. Bu kadar da var yemez olma ya. Onu ben alayım mı? Almayayım, tamam. Son bir level kaldı. Hatta bir levelden de çok az kaldı. %35. Ekstra bekleme süresinde azalma için. Tamam. Çok gaza gelip minyon alasım geliyor ama almayacağım. Hii. İkinci E fullüyorum burada. Kalkanım artsın ve buradanlık aldım ya, onu daha efektif kullanabileyim diye. Biz niye Sylas'a 5 kişi çıktık ya?
O skoru ben alsam çok iyi olmaz mıydı ya?
Bilmiyorum ama Sylas'a 5 kişi çıktık ve onlar bunun farkında. Hem mid hem bot kule alacaklar gibi. Lan. Gel. Q'sunu attı.
Çok iyi. Çok iyi. Bir daha vurdurtalım. Bir daha vurdurtalım. Kai'Sa ikinci kuleye vuruyor. Ben base atıyorum. Siz ayarlarsınız. İkinci kuleyi aldırtmam ben. İmkanı yok.
3'e vurdu biraz.
Geri dönüyor Kai'Sa. Base'imi iptal ettim. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Ay vuramadı.
Vuramadım ya. Fuck.
Bu flash attı, ne yapıyor bu?
Senin ultiyi bozmak için attı onu. Lan.
Ne oluyor?
Güzel. Ne oldu lan? Kill verdik. Uf. Oha, heal'la eğri çalışıyor lan. Çok iyi. Pısalım mı? Pısalım bak, Kai'Sa gelecek.
<laughs> Gelsin lütfen gelsin ya. Yine çok komik oluyor.
Çok düşüyor bunlara ya. Kim bu Nautilus? Pinglerini susturuyorum Nautilus'u. Ne diyorsun? Yok yok, tamam tamam.
Yok yok yok.
Zorlamayalım. Orayı görecekler çünkü totemle. GLP 800 burada %45 bekleme süresinde azalmaya ulaşmam için bence güzel bir item. Ama kitaplardan birini pembe totemle değiştireceğim. Okey. Daha mantıklı oldu. Alev ejderi çıktı. <sighs> Sylas geliyor. Bak tavuğu almadılar, gelsene.
Geliyorum.
Lan.
Devam.
Evet. Sen bas bas, sorun yok. Bas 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 bas. Tamam. Devam da edebiliriz. Aha.
Ne yapıyor?
Beni öldürecek ya. Lan lan adamı niye öldürmedin? Hah. Jarvan neden bu kadar bana gıcık oldu acaba ya? Onun bayağı bir oyunu bozdum ya. Adam sinirlenmiş. Evet, 3 tane skor aldık arkadaşlar burada. Bir alev ejderi. 25. Sen midit ya. Doğru karar. Botta minyonumuz yok. Gereksiz duruyorlar. Botta bak minyonlar tener'de. Bu 20 saniyeyi en iyi sen değerlendiriyorsun şu an. Bomboş duruyor Nautilus'la Galio. Güzel. %45 bekleme süresinde azalmaya ulaştık şu anda. Q bekleme sürem 1,5 saniye. E bekleme sürem 5 saniye. Çok iyi. Q çok iyi oldu özellikle. Aman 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 aman.
Ay.
Üzgünüm. Üzgünüm Galio. Seni kurtarmayı çok isterdik.
Baron oynayabilirler. Az bir görüş sağlayalım. Görüş sağlayalım ve görüş temizleyelim aynı vakit. Buralar tertemiz.
Aldınız.
Çok iyi be. Orianna yani cidden acayip tatlı bir şampiyon. Gerçekten çok tatlı bir şampiyon ve destekte de gayet oynanabilir olduğunu görüyorsunuz. Ama şöyle yetenek gücü oranlarımız yükseldiği için yetenek gücü kasmaya devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Full support hafif tankımsı falan kasılmaz. Sen Baron'a gitsene. Baron şu an daha mantıklı. Pantheon haklı. Gerçi süre bitti. Geliyorlar. Ha, yok gelmiyorlar.
R var mı? Beraber yapalım.
Var. Var var. Oynuyoruz değil mi? Al şunu. Saldırı hızı veriyorum ara ara ki daha rahat alsınlar. Savaşacağız mı? Savaşmamak daha mantıklı sanki. Ama adamlar niye bıraktı? Adamlar bir tane kule alabilirlerdi. Bizim bu baronumuzu böyle ceza... Herhalde hızlı ulaşacağımızdan falan korktular, bilmem. En azından bir kule takaslayabilirlerdi orada. Çok karlı çıktık. Ya Jarvan da bak hiç büyü direnci yok adamın ayakkabısı aç hiç vurmuyor gibiyim ya. Gerçi kemik zırhı var.
Çok canı var ya.
Sanki hiç vurmuyorum yani o adam, anladın mı? 35.000 büyü direnci kasmış da. Kendi hasarımı az görüyorum ondan sonra. <laughs> Jarvan'dan. Gizli plan Jarvan <laughs> MP4. <laughs> HD bile değil ya. 360p. Sen ver ayarı kuleye, ben hızlandırdım seni. Ver ver ver, hiç sıkıntı yok. Ver ver, devam et devam et devam et. Ultim var daha, korkma.
Saniye çok yaklaştı.
Uf, 3 kişiyi tuttum. Oyna oyna, koruyacağım seni. Çok iyi.
Of.
Bas.
Şunu da almalıyım.
Arkada.
Quadra hadi lütfen.
KS için flash'a bak adamın. <laughs> Ultimi gördün mü? Gerçi ultime ulti attın değil mi sen?
Ben ulti at.
Çok iyi topladım şerefsizleri ya. Uf. Evet arkadaşlar. O ha?
Güzel bir oyun. Çok güzel bir oyundu.
Kimin sayesinde? Bak kabul et. Gerçekten kabul et bu sefer.
Benim çok güzel R'lerim sayesinde ya.
Bir kere de
Kabul ediyorum, tamam. Ben iyi oynadım.
bir kere bak, sadece only just one fucking time yani. Kabul et ya.
Ettim ya, kabul ediyorum. Her zaman şey olurdum.
Ne olurdun?
Ne denir? Alçak gönüllü olurdum. Bu seferlik kabul edeyim. Ya benim sayemde oldu yani.
Lan sana GG vermeyeceğim şerefsiz, Pantheon'a verdim.
<laughs> Pantheon ama Pantheon report diyeceğiz biz şimdi.
Niye raportlayacağız?
Sen de chat kapalı ama bize küfredip duruyordu o.
<laughs> Niye küfrediyor lan bize? Pantheon.
Bilmiyorum. Mallar mallar deyip duruyordu beni.
Kardeş. Niye bize küfrettin?
Üzüldün değil mi lan?
Hayır, üzülmedim. Bana küfreden adama bile honorama üzülmem yani. Sırf şu yaptığın hareketten dolayı. Adam bir şey söyleyecek mi?
İnanılmaz.
Çok merak ettim gerçekten. Bu arada kaç vurmuşum ona bakayım. 17.5K. Buğra'dan sonra en çok hasar bende ki Buğra'nın hasarı da benim hasarım sayabiliriz. R komboları benim sayemdeydi hep. Ki oyunda şöyle bir bakalım ki toplam takedown 24 ile bende. Buğra'dan daha çok işlev gösterdiğimde çok net bir şekilde açık burada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şey demeye gerek yok. S almışım. Buğra S almış mı? Tamam. <clears throat> Evet. <laughs> Burayı editliyoruz.
<laughs> Sen niye benimle yarışıyorsun ya?
<laughs> Evet arkadaşlar.
İnanılmaz.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım beğenmiş, eğlenmiş ve bolca keyif almışsınızdır. Biz çok eğlendik. Farklı fikirleriniz varsa aynı bunun gibi. Bunu gerçi sizden çakmadık. Bu sefer kendi fikrimizdi ama varsa farklı fikriniz aşağıda yorumlarda yazmayı asla unutmayın. Elimizden gelince farklı şeyleri de denemeye açığız. Biliyorsunuz. Haydi görüşürüz. Kendinize süper bakın. Ayrıca vitamin alın. Ben var ya makarna un yemekten elim ayağım titredi artık. Yeter, çok böyle halsiz halsiz geziyordum. Hem meyve yiyorum şimdi birazcık. Bir de vitamin destek şeyleri almaya başladım. Bayağı enerjiyim şu aralar, daha iyiyim. Hadi görüşürüz, kendinize bakın. Bay bay.